Hak Muhammed ya Ali. Bu evreni var eden yüce kudret, her şeye kadir olan yüce Mevlam. Huzuruna geldik. Gönüllerimizi birledik, darına durduk. Geldiğimiz yoldan, durduğumuz dardan, çağırdığınız pirden şefaat bulasınız. Aşkın narıyla uyandırılan çeralarımız sönmesin. Akıl katarından, edep, haya ve erkandan, yakınlık ve itikattan, hak aşkından ve muhabbetinden ayırmasın. Şah-ı Merdan Ali Bozatlı Hızır, nadana, noksana, pirsize ve korktuğumuza uğratmasın.
Başım açık yalın ayak yürüttü. Sen merhamet eyle dertli balım yar. Yüreğimi ceviz gibi çürüttü. Senin aşkın büktü kalbi darım yar. Çektirme cefalar yandırma nara. Çektirme cefalar yandırma nara. Yitirdim aklımı kaldım divana. Köşeyi vahdete.
Günümüzün gerçeklerine, hakikatlerine de Aleviler gözlerini açmalı. Bakın, UNICEF raporlarına göre günde 800 çocuk susuzluktan ölüyor. Birleşmiş Milletler raporlarına göre dünyada 821 milyon insan açlık sefaletini çekiyor, açlıktan ve susuzluktan tümü ölüyor. Dünyada 80 ülkede su sıkıntısı vardır. Her gün bu dünyada nüfusun onda 2, 1, 2 yani 4,5 milyar insan yaşıyorsa bunun 2 onda 1 milyarı temiz suya maalesef kavuşamıyor veya temiz suyu elde edemiyor. Yani bunların yaşadığı bu sıkıntılar, bu elemler de aynı zamanda bir Kerbela'dır. 42 ülkede, dünyada 42 ülkede savaş var, kavga var. İnsanlar acı çekiyor ve her gün Kerbelaları yaşıyorlar. İşte bunlara da dur demek lazım ve her Kerbela olayını andığımızda ülkemizde ve dünyada olanlara da bizim gözlerimizi kapatmamamız lazım. Onun için diyoruz, ister meydanlarda olsun, ister zindanlarda olsun, nerede acı ve gözyaşı varsa orası Kerbela'dır.
İstemem ayrılmak senden sultanım, ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım, ne çare ayrılık zamanı geldi.
Ben bu yaylaları da yaylayamadım, yaylayamadım. Soğuktur suları da boylayamadım. Ülger doğmasın sebep olmaz. Soğuktur suları da boylayamadım. Ülger doğmasın sebep olmaz.